Edirne Lisesi bu yıl geleneksel pilav ikramının 80'incisini gerçekleştirdi. Kuruluşunun 167. yılını kutlayan Edirne Lisesi'ne gelen konuklara pilav, irmik helvası ve ayran ikram edildi. Okuldan mezun olanlar eski sınıflarında pilav yedi, arkadaşlarıyla eskileri yad ederek sohbet etti. Geleneksel pilav ikramına Edirne Valisi Yunus Sezer ve Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın da katıldı. Okulun öğretmenler odasında Vali Sezer ve Başkan Akın'a pilav ikramında bulunuldu.
Gelir. İstiyoruz ki mesela gelecek yıl oradan başlayalım.
Edirne Lisesi'nden Yetişenler Derneği Genel Başkanı Atıl Erman, Vali Sezer ve Başkan Akın'a okulun tarihinden bilgiler verdi.
Edirne Lisemiz Osmanlı döneminde kurulan çok eski liselerden bir tanesi ve mezunların da birbirine karşı saygısı, vefası yıllardır devam ediyor. 167 yıl devam eden bir gelenek var. 100 yıla yakındırdı değil mi?
Evet,
Pilav geleneği de devam ediyor. Biz tabii böyle bir liseye sahip olmaktan dolayı il olarak çok şanslıyız. Çok tarihi bir bina, tarihi bir mekan ve gerçekten de buradan mezun olanlar da hem Edirne'mize hem de Türkiye'ye imzasını atan mezunlarımız var. Gerçekten de bir müzeyi gezdiğimiz zaman, Edirne Müzesi'ni, Lise Müzesi'ni gezdiğimiz zaman da buradaki görev alan öğretmenlerden mezunlara kadar baktığımız zaman gerçekten çok önemli şahsiyetler burada okumuşlar.
Osmanlıca yazılı fotoğrafı getir. Onu koyacağım.